Bu af yasasında 11. yargı paketine göre 50-55 bin kişi tahliye edildi. Bir 110 bine çıkacağını söyledi Fethi Yıldız. Doğru, 5 yılı kalanlar 1 ay, 10 yılı kalanlar 3 ay açık cezaevinde kalıp onlar da tahliye olacak. 100 bin civarına ulaşacağı söyleniyor. Daha bunlar bitmeden 12. yargı paketi geldi. İçerinde neler var? Çok merak ediyor herkes.
Şimdi sevgili Mehmet Güler, şu an daha yargı paketi Meclis Genel Kurulu'na gelmiş değil. AKP grubunda bir çalışma yürütülüyor. Abdullah Güler yürütüyor o çalışmayı. Çalışma sonucunda tamamlandıktan sonraki Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la AKP'nin grup başkanı ortak bir çalışma götürüyorlar. Çok büyük ihtimalle bu tatilden sonra, çünkü 10 günlük bir ara verecekler. Biraz önce söyledim. Cuma günü parlamento tatile girecek. Çok büyük olasılıkla üzerinde uzlaşıldı. Şu an önlerinde bir emekli yasası var, bir trafik yasası var. 16 maddesi görüşüldü. Geriye 16 madde kaldı. Toplam 32 madde. Çok tepki gösterilen bir yasaydı o. Onu da bugün halletmeye çalışıyorlar bu süreç içinde. Ama parlamentoya şu an muhalefet partilerine 12. yargı paketiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Sadece Adalet Bakanı konuşuyor ve AKP Grup Başkanı konuşuyor. Şöyle
Fethi Yıldız da 12. yargı paketinde bazı eksik kalanların tamamlanacağını söylemişti.
İnfaz yasası ile ilgili bir düzenleme daha gelebilir demişti ama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıktı, dedi ki infaz düzenlemesiyle ilgili, yani kısmi afla ilgili hiçbir düzenleme yok. Böyle bir şeyi öngörmüyoruz. Kimse tekrar işte hapiste bırakılacak diye bir umuda kapılmasın, yanlış bir şey olur o dedi. Şöyle dedi Yılmaz Tunç, 12. yargı paketinin içeriğinde af söz konusu değil. Yargıda gecikmeye yönelik önemli düzenlemeleri getiriyoruz dedi. Şöyle, mesela Yargıtay'dan dönen yasaların davaların öncelikle ele alınması mahkemelerce. Yani diyelim ki yargılandınız, istinaftan sonra Yargıtay'a gittiniz. Yargıtay bunu geri mahkemeye gönderdi. Eskiden sıralamaya alıyordu. Diğer davaların arkasına konuluyordu. Şimdi bunun öne alınması var ki bu da yargıda beklemeyi, birikmeyi ve gecikmeyi önleyecek bir düzenleme. Onun dışında ihdas edilecek çok taban bir konu bu yine. Noterler dışında noter yardımcıları da noterin iş gücünü azaltmak, bir anlamda daha hızlı noter hizmetlerini sunmak için bir düzenleme. Yine Şu da çok önemli. Bundan sonra diyelim ki esnafsınız, iş yapıyorsunuz, senet ya da bono veriyorsunuz. Kare kod olmayan senet ya da bonolar artık geçerli değil. Yani ticarette çok önemli bir nokta bu. Diyelim ki mal aldınız, karşında senet imzalayacaksınız. O senede bankayla birlikte bir kare kod koymak zorundasın. Ki o senedi alacak adam kare kodu okutacak ve o karşıda senedi verenin mali durumunu aynı anda bankadan görecek. Bu son derece önemli bir düzenleme hem esnaflar için hem de iş yapan insanlar için. Demin sen bahsettin, şu ana kadar 38.057 kişi denetimli serbestlikten yararlandı. Yani bu 11. yargı paketi Temmuz ayında çıkmıştı biliyorsun. Temmuz ayında başlamıştı. Aralık ayında da tamamlanmıştı. Ve bu süreç içinde 38.000 kişi denetimli serbestlik çerçevesinde açık cezaevlerinde olanların da bir kısmı evlerine gönderildi. Bu değişebilir mi? Valla bu değişmeyecek gibi görünüyor ama şöyle bir sevgili Mehmet Güler. Yani meclise geldi, genel kurula geldi. İktidar bunu önergelerle değiştirebiliyor. Muhalefetin önergeleri dikkate alınmıyor ama muhalefetin iddiaları kendileri tarafından gündeme alınıp muhalefetin önergesi kendi önergesi gibi verilip iktidar tarafından değiştirilebiliyor. Bir baskı var şu an. Sen çok önemli bir şeye değindin sevgili Mehmet Güler. Baskı bu tutuklu ve hükümlü yakınları, özellikle hükümlü yakınlarının bir baskı bu işin yeniden bir infaz düzenlemesiyle tekrar kısmi af olarak yeniden gündeme getirilmesi. Ancak sokaktaki şiddet ve terör olaylarından dolayı iktidar bu 12. yargı paketinde böyle bir düzenlemeden kaçıyor. Çünkü özellikle sokaktaki terör olaylarının artması, sokakta infazların artması yeniden bir infaz düzenlenmesi ya da kısmi affı gündeme getirmiyor. Bunu söyleyeyim. Bugün çok önemli bir şey daha var. Bu teröre bulaşan çocuklarla ilgili bir komisyon oluşturuldu. Bugün Mahinur Göktaş, Aile Bakanı ve bilgi verecek. O komisyonda da çok önemli şeyler konuşulacak bugün. Dikkatle bakmak lazım aslında. Çünkü Atlas kardeşimizin ölümünden, buyurun.
Açık mı sesim? Fatih, şimdi dedin ki
Atlas kardeşimizin ölümünden sonra özellikle. Evet.
mahkemelerin verdiği kararlar Yargıtay'a gidiyor.
Evet, dinliyorum.
Yargıtay'dan geri gelenler uzun süre bekliyor. Tamam. Anayasa Mahkemesi'nin de mahkemelerin verdiği kararlara işte itirazları oluyor. Fakat mahkemeler bunu hiç dinlemiyor. Bu yargı paketinde bunlar da yer alır mı?
Bunlarla ilgili hiçbir düzenleme yok. Bir kere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelen düzeltmeler de uygulanmıyor Türkiye'de. Yani hem Anayasa Mahkemesi'nin yaptığı düzeltmeler hem o mesela Anayasa Mahkemesi en son bir karar almıştı. Parlamentodan çıkan yasaların denetime tabi olmayacağı. Bu çok ilginç bir şeyi düşünebiliyor musunuz? Mesela diyelim ki çoğunluğa dayalı olarak meclisten bir yasa, yargıyı da düzenleyen, yürütmeyi de düzenleyen ve bu anayasaya aykırı. Ama artık Anayasa Mahkemesi buna anayasaya aykırılık yönünden denetleyemiyor. Yani böyle bir ortamda çok önemli bir şey söyledin. Yani bu tür yargı kararlarıyla ilgili böyle kararlar alınması ya da bu yargı paketinde böyle düzenleme yapılması şu an mümkün değil. Zaten böyle bir niyet de yok. Yani önce niyet olması lazım ki sonra yasaya eklensin. Niyet olmayınca yasada da yeri yok. Bu yapılabilir mi? Parlamentoya geldiği son haliyle gördüğümüz zaman belki bu eksikler tamamlanır. Çünkü hala çalışmalar devam ediyor. Ay başından önce de, yani Şubat ayından önce de bunun görüşülemeyeceği konusunda ortak bir karar var.
Şimdi bir de şu var, yani dün Meclis Başkanlık Divanı toplandı. Çarşamba ve Perşembe günü yasaların bitirilmesi, bu konuştuğumuz yasaların hepsinin bitirilmesi. Bitmezse Cuma günü çalışmaların devam edileceğini söyledi. Demek ki bunu çarşamba, perşembe bitirirlerse Cuma tatil verecekler. Bir hafta sanırım. Karne tatili çocuklarıyla herhalde. Evet.
10 gün. 10 gün.
10 gün çocuklarıyla kayağa gidecek vekiller belli yani, ya da memleketlerine gidecekler. Hepsini de şey altına almamak lazım. Çarşamba, perşembe çok ciddi çalışacak meclis o zaman. Cuma'ya bitirirler bence. Neden? Çünkü tatil başlayacak. Öyle midir?
Aynen, çünkü genel kurulu kapatmak için bir güne ihtiyaçları var. Dediğim gibi bu 16 madde var trafik yasasında. O da çok tartışacak bir yasa aslında. Yani 350 bin liraya kadar çıkan ceza limitleri var. Anormal rakamlar geldi. Yani bir araba fiyatına ceza kesiyorsunuz eğer elinizdeki araba çok eski ise ve ama en önemlisi yanı bu trafikte şiddet uygulayanlara artık hapis cezası var. Daha önce bu yoktu. Sadece para cezası ve trafik yasalarına göre, kanunlara göre ehliyetin alınması, arabanın parka çekilmesi vardı. Ama artık yargılanacaksınız. 1 yılla 3 yıl arasında eğer indiniz, arkadan korna çaldılar size, adamın sileceklerini kırdınız, aynasını patlattınız, camını patlattınız ve tehdit ettiniz, hapse gireceksiniz. Amerika'daki yönteme benzer bir yöntem. Orada da trafik yasaları çok ağır. Türkiye'de de buna bir adım atılacak. Bunu da görmemiz lazım, beklememiz lazım.
Yani diyorsun ki <laughs> zaten Trump'la Erdoğan'ın arası iyi, Türkiye ile Amerika'nın arası iyi, trafik yasasını da burada uygulamaya başlatıyorlar bize diyorsun. Ama olumlu bir şey, güzel bir şey, doğru.
Aynen öyle.
Doğru. Fatih, sağ ol, ağzına sağlık. Bize Ankara'nın siyasetini ve meclisi aktardın.